Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG oynuyoruz ve PUBG'de yeni bir harita gelmiş. Bunu inceleyeceğiz birlikte. PUBG videoları çok sevmişsiniz. O yüzden devamını getirmeye çalışacağım. Şimdi bu şekilde Kutsal Dörtlü diye bir harita gelmiş. Buraya gireceğiz. Bakalım nasıl şeyler olacak. Hemen bekliyoruz. Ne oluyor? Bu ne? Böyle bir şey var arkadaşlar. What? Neyse bunu seçeyim. Bunu uçuyorsun. Wow arkadaşlar. Görüntü kalitesini birazcık düzelttim. Bu kadar iyi olacağını düşünmemiştim. <laughs> Evet, nereye atlıyoruz? Bakalım yeni haritamıza. Galiba buraya atlayacağım. Çünkü büyük yerler böyle büyük yerler yani. Evet, niye üçlü takımız? Çok merak ediyorum. Ama neyse. Evet. Arkadaşlar umarım yetişiriz. Yetişmeme gibi bir durumumuz var. Hayır. Arkadaşlar yetişemiyoruz. Nereye Bak şuraya atlayabiliriz. Bakayım burasıymış arkadaşlar. Ya arkadaşlar görüyor musunuz? Abi böyle bir şanssızlık olamaz. Oraya yetişemedim. Buraya yetişirim gibisinden düşünmüştüm aslında. Ama neyse buraya geldik. Hemen küçük bir loot yapacağız. Sonrasında geri döneceğiz. Evet. Şu anda videonun amacı arkadaşlar size burayı göstermek. Evet, umarım hiç kimse yoktur diyeceğim. Arkadaşlar ya. Güzel gitti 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 gitti. Berber.
Evet. Ta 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 ta. Güzel. Gitti. Evet, umarım kimse yoktur diyordum. Ama o kadar çok kişi varmış ki arkadaşlar. Neyse hepsi gitti en azından. Dur. Şunu alalım. Hepsi gitti en azından arkadaşlar. Sandığı açmak için sandığa sırayla vurma. Ne alaka? Neyse. Evet. Arkadaşlar bu haritayla ilgili değişik bir şey biliyorsanız bana söyler misiniz? Şurada bir şey çıkıyordu. Bir varış noktası gibi bir şey. Buraya doğru gideceğim galiba. Evet, nerede? Ha, burada. Evet. Bir tane keskin nişancı bulursam çok iyi olacak. Onun dışında iyiyiz. Kask ve yelek yok. Bu da çok üzücü oldu. O SDR tamam, güzel güzel güzel. Hallettik biz. Kask ve yelek olursa daha iyi olur diye düşünüyorum. Ama kask ve yelek şimdilik yok. Evet. Ne? Neresi burası? Çağrı göndermemi istiyor da ben buraya bakacağım. Ne burası? Çok merak. La? La ben buraya niye geldim ya arkadaşlar? Ne? Bu sandık açılıyor mu? Yok. Oturabiliyoruz. Ne yapacağız buraya oturup? Çık. Evet. Burada gidebiliyor mu? Sandık. Ha, burada sandıklar var galiba. Acı var. Falan filan. Bu arada müzik niye böyle? Müzik inanılmaz değişik. Burada da varmış. Müzik niye böyle ya?
Evet, haritanın dışına doğru gidiyor bu taraf. Başka nerede sandık var? Görebiliyor muyuz haritada? Sandık var mı daha doğrusu? Varmış şurada. O kask. İyi oldu bu. Başka? Evet, şu anda yaşadıkları birazcık garip. Ya ben böyle bir yere gelmesi beklemiyordum. Ayrıca bakın şu fark ettim. Bu ne? Bir dakika, bir dakika. Şu an kullanılamıyor diyor. Ayrıca silahı da basamıyorum buradayken. Evet, başka sandık yok galiba. Hemen ben gidiyorum. Arkadaşlar diğer yeri de denemek çok isterdim. Hatta diğer yer şey olursa oraya da gidelim. Evet, oradayken bu galiba ilk başta seçtiğimiz o süper güç gibi şey. Evet, burada kimse yokken bir şey bulmam gerekiyordu. Ya, bulacaktım ya ben. Bu ne? Abla. Bu ne? Bir dakika girelim. Birazcık korkutucu geliyor. Ne oluyor ya? Aa, şeye geldik galiba. Evet arkadaşlar, bizim atlamak isteyip de gelemediğimiz yer var ya, orası burası. Aşağı atlayabiliyor muyuz? Evet arkadaşlar, burası da galiba loot yeri. Çok fazla kişi var burada. O yüzden pek göstermeyeceğim. Ben aşağı atlayınca ne olduğunu çok merak ettim. Gerçekten merak ettim. Evet. Hiçbir şey olmuyormuş. Nereye ineceğiz? Evet. Burada bayağı bir savaş var. Ama ben şöyle süzüle süzüle şu tarafa doğru gideceğim. Çünkü alanın içine doğru gitmek istiyorum. Şu aşağıda bir yer var. Orada loot var mıdır? Bilmiyorum. O yüzden galiba bakın biz neredeydik? Şuradaydık arkadaşlar. Tam buradaydık. Sonra oradaki portala girip buraya ışınlandık. Güzel. Orada galiba sadece loot var. O yüzden pek göstermek istemedim. Ama bir dahaki bölümlerde sıkça görürüz. Bu yüzden biraz da göstermedim. Evet, uçak birileri atıyor.
Şuradaki evlere gidelim. İnşallah birileri çıkmaz. Yeleğimiz yok. Bu işin kötü yanı arkadaşlar. Umarım yelek buluruz. Ben şimdi alanın içinde olduğum için çok fazla tedirgin değilim. Ama takım arkadaşlarımın yanına gitseydim iyi olurdu ama birazcık fazla uzaklar. Ha, pompalı var. İstemez. Ha, bu arada biz markete gidelim ya. Bir tane araba bulsaydık iyiydi bu arada. Ama hiç bulamadık maalesef. Burada kimsecikler yok arkadaşlar. İnanılmaz garip bu arada. Kask mı? Yok. Zaten kaskımız var bizim, yelek bulmamız lazım. Neyse. Şöyle alanın içine doğru gidelim. Markete var mı diye. Şu tarafta bir market var. Benim arabam olsaydı bir drop'a da gitmek istiyordum. Ama tabii ki arabam yok. Ay bu ne böyle? Dur, o kadar çok 4x bulmuşum. Evet. Şu elmayı da bırak. Bu neymiş? Element parçacığı. Ne olduğunu hiç anlayamadım. Neyse biz yolumuza doğru gidelim. Şurada şeye gidelim. Umarım kimsecikler yoktur. Umarım. Şöyle bıçakla koşalım. Ha bir de şunu deneyelim. Vay arkadaşlar çok iyiymiş burada. Ama süresi bitiyor. Ne oluyor lan? Evet. Mükemmel, peşimize birileri taktık. Ama vuramıyorlar. Bu yüzden galiba şu anlık bir şey yapmayacağım. Evet, demek ki birazcık tehlikeliymiş. Ama bir dahaki bölümlerde diğer şeyleri de deneyebiliriz. Evet, aşağıdaki evde birileri var mı? Uçak. Uçak. Buraya bıraktı drop'u.
Ayak sesleri. Ayak sesleri yokmuş tamam. Ben kendi ayak sesleri ve başkalarının ayak sesleri bazen aşırı derecede karıştırıyorum. Şurası ne? Anlamadım. Neyse. Ha, orada bir şey var. Bizim gittiğimiz yer galiba. Evet, marketin nerede olduğunu hiç bilmiyorum. Ama markete yolunu bulmaya çalışıyoruz. Umarım önüme birisi çıkıp hurra diye ateş etmez. Bakalım neler olacak. Araba bulmuşlar galiba. O alanın dışına mı gidiyorlar, alanın içine mi geliyorlar? Bu arada tam alanın ortasındaki markette yiyormuşuz biz. Şuradaki araba mı değil galiba. Gölgeymiş. Evet. Tam alanın ortası burası. Ben alanın ortasına gitmekten korkarım bu arada. Birileri gelir kesin. Bu yüzden galiba takım arkadaşlarımın yanına doğru gitmeye çalışacağım. Bir de ben niye bıçakla koşmuyorum? Bir daha uçsa vururlar beni. Evet, bismillah dedik. Uçuyoruz. Evet, güzel vurulmadık. Bu arada bu uçma işini çok sevdim. Araba, araba, araba. Yarım saattir yürüyoruz. Bir yere bile gelemedik. Escort sadece bir tane. 52 kişi kalmış. Benzin iyi. Tamam, gidelim. Benzin yarıda arkadaşlar. Niye bilmiyorum. Evet, otomatik sürüş yapalım. Köprüden geçeceğiz, köprüden geçeceğiz. Onlar loot aldılar ki şu an. Selamun aleyküm. Neyiniz var abiler? Oo, panda bulmuşsunuz. Vay arkadaşlar. Çok iyiymiş ya. Bu ne? <laughs> Pandayı burada bırakıyoruz arkadaşlar. Bir numaranın arabasına bindim. Ne olacağını hiç bilmiyorum. Evet. Umarım çarpmayız. Benzinimiz az, pandayı niye orada bıraktık? Hiçbir fikrim yok.
Ama bizi galiba alevli yere doğru götürüyor. Bakalım. Bize buradan birileri şey yapıyor. Evet, güzel. Ezdik onu. Abi ölmedi adam. Mermim boşa gitti. <laughs> Bak şu taraftan geliyor ses. Ki yandan sarıldık şu an. Ben oradaki adamı görebiliyorum. Aldım canım. Evet, öldü gitti. Gidelim. Evet, tekerlek hasarlı. Ha gelsene kardeş ya. Burada bota benziyor. Bakayım. Evet, bot. Bota. Abi ben niye sürekli yanlışlıkla sıkıyorum? Burada birisi varmış. Bir dakika. Hadi gidelim. Ben gidiyorum arkadaşlar. Birazcık dolduralım canımızı. Eyvah. Alanın dışında kaldık. Ben yavaştan gidiyorum. Evet. Bu özelliği sevdim bayağı arkadaşlar. Ama vurulmaya meyilliyiz. Gördüm adamları.
Bayağı da gitti bu arada mermi ama Allah. Şurada ama biz oradan çıktık. Bayağı birbirimizden ayrıldık. Bu iyi olmadı. Ama ne yapalım, mavide kalmaktan iyidir. Gidiyoruz. Bakalım nereye kadar gidebileceğiz arkadaşlar. Acaba win alır mıyız diye düşünüyorum da. Alamayabiliriz ya. Çok kötü olur. Bu çok kötü olur. Ama ben gidiyorum. Beklemiyorum çünkü eğer beklersem mavide kalırım kesin ve çok şeyler yok yani. Çok fazla şeyim yok. Araba var. Bir dakika, burada birileri var. Ama bu sabah pusarsam bunun dışında kalırım. Buradan yüzerek karşıya geçeceğim. Havada. Çık hadi. Çık. Nereden çıkacağım belli değil. Nerede o ada? Hiçbir fikrim yok bu arada. Birazcık da alacağız. Evet. Alana doğru gidiyoruz. Arkadaşlar. Görüyor musunuz? O bizim pandamız, büyük ihtimalle bıraktığımız panda. Da. Yakından sıkıyorlar. Ama hiç umursamayacağım. Umursamayacağım ama mavi geliyor arkadaşlar. Evet. O taraf birazcık şey. Arkadaşlar mavi geliyor.
Evet. Mükemmel. Gerçekten çok mükemmel. Bize mavide kalmamız falan yani. Gerçekten çok güzel. Dur, dur kullanma. Yine kullan. Öldü. Yardım edebilir miyim? Öldü. Evet, ben gidiyorum o zaman. Öldük arkadaşlar. Evet, gerçekten bu kadar kötü bir yenilgi olamazdı arkadaşlar. Neyse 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 neyse. Yine de iyi bir oyundu arkadaşlar. Yine de iyi bir oyundu arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz like atmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın. Abone oldukça ve like attıkça daha çok ve daha iyi PUBG videoları gelmeye devam edecek ve bye.